Hepinize merhabalar arkadaşlar. Falkolog kanalına hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu hafta sizlerle birlikte Ekim ayında Boğa burcu neler bekliyor buna bakacağız sevgili arkadaşlar. Güzel bir kahve falı yorumu olmasını diliyorum. İnşallah fincanımızda güzel şeyler çıkmıştır. Neyse halimiz çıksın falımız diyoruz. İyi olanlar bizi bulsun, kötü olanlar evrene gitsin diyoruz sevgili boğalar. Ekim ayında inşallah bütün boğalara sağlık, mutluluk, huzur, şans, helal kazançlar, paralar nasip etsin Rabbim. Ne dileğiniz varsa onu önünüze çıkarsın diyoruz. Ve Boğa burcu kahve falı, Ekim ayı kahve falı açılımını yapıyorum. Şöyle bir güzel arkadaşlar. Güzel, ferah bir açılım oldu sevgili boğalar. Düzene aşık olarak gözüküyorsunuz yine. Bakın tabakta sizi destekleyen, sizi her böyle yanında biri olmasını istediğiniz anda size el uzatan, sizi destekleyen, sizi böyle her zaman sırtınızı sıvazlayan ve ben buradayım diyen bir kişi var olarak gözüküyor. Siz öndesiniz ve arkada sizi destekleyen her zaman bir kişi var olarak gözüküyor arkadaşlar. Bu kişi bayan erkek şu anda bilemiyorum ama şanslı bir ay olacak sizin için sevgili boğalar Ekim ayı. Şanslısınız. Yani sizin desteğini hissettiğiniz bir arkadaşınız, bir eşiniz, bir dostunuz, anne ya da babanız ya da kardeşiniz var olarak gözüküyor. Ve bu bir insan için çok güzel bir hediye olarak söylüyorum size. Şu yani Ekim ayı size iyi olarak gelecek. Siz de yani destekleniyor olarak gözüküyorsunuz Ekim ayında. Şimdi tabakta gördüğümü söyledim. İlk başta tabaktan başlamış oldum. Ters oldu biraz ama bir de şey var. Hani gözyaşı, sevinç gözyaşı, mutluluk gözyaşı olarak burada gözüküyor arkadaşlar. Hane dışından alacağınız haberle sevinç ve mutluluk gözyaşı olarak gözüküyor. Ve akabinde para görselimiz var. Para görselde yani para da Ekim ayında da böyle çalışmanın haricinde zaten çalıştı mı on parayı mecbur alıyorsunuz. O gelecek. Çalışmanın haricinde de böyle elinize geçen bir takım paralar oluyor olarak gözüküyor sevgili boğalar. Yani biraz ters oldu. Önce fincandan değil de ama şu desteklenen oluşumu da görünce kahvenizde söylemek istedim. Şimdi tabağımızı bitirdiğimize göre şimdi fincanımıza geçelim. Evet, fincan ve tabak birbirine destekliyor olarak gözüküyor arkadaşlar.
Ama şu var ki siz Ekim ayında bir şey yaşayacaksınız. Bir olay yaşayacaksınız. Bir hadise atlatacaksınız ki sizi burada destekleyen kişiyi göreceksiniz. Sevgili boğalar. Ve bu sizi bir tecrübe kazandıracak. Yani siz bir şey yaşayacaksınız. Ya ikili ilişkide ya işte. Ama şu varken ikili ilişki değil ama iş ya da aile hayatında, aile hayatı değil mi? İş ya da böyle arkadaş çevresinde sizi zora sokan, sizin yapmanızı istemediğiniz şeyleri size yaptırılmaya çalışmasıyla sizi böyle olumsuz yollara iten bir takım bir durumlarla karşılaşabileceksiniz arkadaşlar. Bence şu var çünkü iş görseli var şurada, şu alan olarak söylüyorum. Yani iş alanında biraz kötü bir ay geçirecek olarak gözüküyorsunuz sevgili boğalar. Bakın sizi ayaklarının altına alıp ezmeye çalışan bir erkek var olarak gözüküyor iş yerinde. Yani bunu şöyle tabir edebiliriz aslında. Hani sizin yaptığınız işi hiçe sayan, hiçbir şey yapmıyormuş gibi gören ve sizi ezmeye çalışan, sizi böyle küçümseyen bir erkek var olarak gözüküyor iş yerinde. Hani ayaklarının altına ezmeye çalışıyor olarak dedim ya. Açıklamasını bu şekilde yani siz iş yerinde ne yaparsanız yapın, ağzınıza da kuş tutsanız karşınızdaki erkek figürü sizi hiçbir şey yerine koymuyor iş yerinde. Ve koymadığı için de sevgili arkadaşlar sizde bu derin üzüntü yaratıyor ve bu üzüntüyle birlikte yaptığınız işe de bu yansıyor olarak ve hata üstüne iş yaptığınız işte hata üstüne hata yapıyor olarak gözüküyorsunuz. Ve bu erkek kişisi iş yerindeki iki kişiyi daha yanına almış. Bakın bir gruplaşma oluyor iş yerinde Ekim ayında, belki de şu anda var. Ama bu gruplaşma ile birlikte diğer iki kişi de sizi böyle manipüle eden hareketlerde, konuşmalarda bulunuyor olarak gözüküyor sevgili boğalar. Belki siz bunun yüzünden iş yerinden istifa edip, iş yerinden ayrılıp ve sonrasında burada sizi destekleyen kişiyi yanınızda göreceksiniz. Yani şu olayla, bu iş yeri olayıyla tabaktaki sizi destekleyen, size varlığını hissettiren kişi bir kendini tamamlayan bir olay olarak gözüküyor burada arkadaşlar. Hemen yan tarafına geçelim. Para, bakın bir S harfimiz var, görüyorsunuz. S harfi ve para görseli var. S harfi kişisinden bir para alacağınız olabilir. Ya da size böyle ne bileyim bir şans oyunu çektirip bir şey oynatıp ondan da para gelebilir size. Yani S harfiyle ilgili sizin elinize geçecek bir miktar para olacak sevgili boğalar.
Şöyle 1, 2, 3, 4 kişi, 4 kişi ya da 4 göz diyelim böyle. Sizi izleyen, sizi takipleyen, sizin yaptığınız hareketleri böyle hatayı arayan ya da böyle yaptığınız hareketleri hep böyle teyip gibi kaydeden gözler var etrafınızda olarak gözüküyor. Ve siz bu sizi takip eden gözlerin farkındasınız ve bundan çok rahatsız olarak gözüküyorsunuz sevgili boğalar. Yani Ekim ayı sizin için aslında çok güzel bir ay ama etrafınızdaki kişilerin sizi çekememezliği, sizi aşağı düşürmeleri gibi konularda yani sizin başarılı olmanızı istememesi gibi konularda biraz sınanacak olarak gözüküyorsunuz. Ve bu olaylardan sonra siz aslında kim dost, kim düşman olarak dediğinizde şu kişiyle sizi destekleyen kişinin belki de hiç beklemediğiniz bir kişi sizi destekleyecek ve kim dost, kim düşman onu orada görecek olarak gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. İkili ilişki kapımıza geldik. Çünkü niye? Orada bir kalp işareti, hatta birçok kalp ve kelebek işareti olarak burada tepede çıkıyor. Aynı zamanda da para görseli çıkıyor. Belki hayatınızda yeni alacağınız bir kişinin maddiyat olarak bir düzgün bir maddiyatı var olarak gözüküyor. Ve yeni tanışacağınız kişiyi de böyle yeniden heyecan, yeniden hayatınıza renk ve yeniden böyle sıfırdan başlamak size çok fazla adrenalin yüklü, çok fazla heyecanlı, yeniden böyle genç olarak hissettiğiniz bir döneme giriyor olarak gözüküyorsunuz sevgili boğalar. Yani bir aşk yaşayacaksınız ve bunu gerçekten çok güzel yaşıyor olarak gözüküyorsunuz. Hayatınıza yeni aldığınız kişiyle bakın. Yeni aldığınız kişiyle, yani eski ayrıldığınız kişiyle yeniden barışırsanız da bu olmaz. Yani yeni aldığınız kişiyle siz çok güzel bir aşk yaşayacaksınız. Bu aşk ileriye dönük bir şey olur mu? Onu bilemem ama burada gözüken sizin önünüzde 7-8 aylık bir süreciniz olacak ve 7-8 ay güzel bir aşk ve sevgi yaşıyor olarak gözüküyorsunuz sevgili boğalar, hayatınıza yeni aldığınız biriyle ve yeni alacağınız kişi, yani yeni sokacağınız hayatınıza kişi maddiyat alanında hiçbir sıkıntısı yok olarak gözüküyor. Burada o kişi aydınlıkta, ferahta olarak gözüküyor sevgili boğalar. Bir yolumuz var. Bir yola gidip geleceksiniz. Belki böyle bir tekneye gittiğiniz yerde tekne seyahati ya da böyle bir vapura binebilirsiniz olarak bunu yorumluyorum. Güzel, ferah, aydınlık. Belki böyle arkadaşlarınızla sosyalleşeceğiniz bir yerlere gidebilirsiniz de sevgili boğalar, ama güzel olacak yani. Size iyi gelen bir gün geçiriyor olarak gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar.
Şu alana bakalım. Bu alan aslında biraz karışık olarak gözüküyor. Şurası iş alanıydı. Aile, sağlık alanı. Yani bakın, aile ya da böyle yakın çevrenizde sürekli birilerinin hasta olması sizin artık böyle biraz psikolojinizi bozacak gibi. Yani sürekli evde ya biri iyileşiyor, biri yatıyor, biri iyileşiyor, biri, bir döngü, böyle bir hastalık döngüsü var olarak gözüküyor. Ekim ayında bu döngüyü yaşayacak olarak gözüküyorsunuz sevgili boğalar. Ama sonunda şifalanma var ama aileden birinin zaten böyle kalıtımsal kronik bir rahatsızlığı olduğu için de o kişi daha ağır atlatacak o hastalığı ve biraz daha iyileşmesi, şifalanması uzun sürüyor olarak gözüküyor arkadaşlar. Belki bu bir gripal enfeksiyondur ya da üst solunum enfeksiyondur. Herkes atlatacak ama zaten ailede bir kronik hastalığı olan bir kişi var. Biraz da böyle kilosu toplu olan biri, o daha zor atlatacak olarak gözüküyor arkadaşlar. Bu sağlık alanında ama şifa var. Sizin de sağlık olarak baktığımızda kemik ağrılarınız özellikle diz, ayak bilekleri, kol bilekleri, yani eklem yerlerinizde ağrılarınız oldukça fazlalaşıyor olarak gözüküyor ve saçlarınıza dikkat edin arkadaşlar. Saçlarınızda dökülme ya da ne bileyim yani saçlarınızla ilgili bir takım sorunlar yaşayabilirsiniz olarak söyleyebilirim arkadaşlar. Bakın ailede de gözler var. Çok fazla aile yaşantınız düzgün olabilir ya da düzgün olmasa da eviniz çok temizdir ya da geleni gideni iyi ağırlıyorsunuz veya evinize yeni bir eşya almışsınızdır. Bununla ilgili evinizde çok fazla göze geliyor, nazara geliyor olarak gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ve bu durumla ilgili de evinize bir takım kişiler gelip gittikten sonra evin içinde bir takım tartışmalar olduğunu varsayıyorum. Çünkü burada öyle gözüküyor sevgili arkadaşlar. Yani evinize gelip giden kişiler olunca, misafir gelip gittikten sonra tartışma oluyorsa, evin içinde huzursuzluk oluyorsa bil ki o kişilerin size gözü ve nazarı değmiş olarak gözüküyor sevgili arkadaşlar. Şöyle içimizdeki sıkıntıları pozitif enerjiyi çevirip böyle pozitif şeyler düşünerek sıkıntıları atlatabilirsiniz arkadaşlar. İş alanınızda kendinize her zaman güvenin. Çünkü şurada yani iş alanında biraz sıkıntı var. Ama hayatınızda ne yaşarsınız yaşayın sevgili boğalar, sizi destekleyen biri var. Bu kişiyi belki şu anda bilmiyorsunuz ya da böyle dost mu düşman mı bilmiyorsunuz ama şu iş yerinizde yaşadığınız olayla birlikte bu kişiye dost düşman olduğunu anlıyor olarak gözüküyorsunuz. Şanslı bir, yani ne kadar İş alanı olarak kötü çıksa da, sağlık alanı olarak hastalık çıksa da sevgili boğalar, şanslı bir ay olarak sizi değerlendiriyorum. Çünkü başınıza ne gelirse gelsin sizi destekleyen bir kişi var olarak gözüküyor burada. Para akışınız güzel, hane dışından gelecek paralar var olarak gözüküyor. Ve ileride bir şey sahibi olmak istiyorsunuz. Onun için de yani ani gelişmeler, ani planlar, ani böyle bir yeni hayatınızda yeni rota oluşturmaları mümkün olarak gözüküyor sevgili boğalar. Beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.